Kar yağıyor.
Arkadaşlar herkese selam.
La.
Bugün kar yağıyor. Ay.
Evet ya.
Hasan neredesin, gel.
Dur geliyorum geliyorum koş koş koş.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Kar yağıyor. Lama lama kar yağıyor. Minki minki kukuli kar topu oynuyor.
Kiminki kukuli, kar topu oynuyor. Bu arada arkadaşlar kardeşim Yunus da var. Yunus deliriyor musun? Tövbe yarabbim.
Lan manyak tövbe tövbe.
Abla.
Hasan burada sabi. Tövbe yarabbim.
Bakacağım.
Yunus daha yeni başladığı için tam oynayamıyor.
Didu. Didu.
Hadi gel ya, bu anı kaçırmayalım. Woohoo!
Evet. Abla beni bekle abla neredesin?
Ben karda yatacağım. Çok güzel.
Abla.
Arkadaşlar isteklerinizi yollamak için Esin ve Nisa değil. Woohoo!
Abla ben, ben de yatacağım. Ben nasıl yatacağım?
Dur. Woohoo! Çok güzel kar arkadaşlar.
Evet.
Abla.
Ne?
Bir dahaki videoda ben kar yağınca benim videomu çekelim.
İyi tamam hadi. Çekeriz ama seninkine gücü yetmez.
Aha.
Neden?
Aha.
Yetmez ki benden çekeriz. Woohoo!
Ya ama.
Ama seninkine tamam çekeriz. Haso sen de mi yattın? Çok güzel değil mi ya?
Evet ya.
Oh ben şöyle yatalım.
Keşke hep kar olsa.
Bence de.
Arkadaşım kayıyoruz değil mi?
Ya karı kim sevmez arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel. Keşke gerçek hayatta da olsa ya.
Evet ya.
Haso sen niye şapkanı takmadın bak. Ellerin falan üşümüyor mu?
Yukla üşümüyor.
Hmm.
Benim ellerim için.
Hadi ben bir tane kartopu yiyeceğim.
Top oynayalım. Top gel. Top oynayak.
Ben kartopu yedim. Aa açık.
Niye yedin ya?
Aa açık dese.
Woohoo!
Aa ben açık demedim.
Bak ben bunları.
Ya aşağı kaçacak. Çok güzel ya kar.
Gol gol gol.
Yunus, Yunus ışığı niye kapattın evin? Tövbe yarabbim. Aa, kaçacak. Yakalayamadım ya. <coughs> Aynı çocuk gibiyiz.
Ben küçülüyorum.
Yunus neredesin? Ya Yunus kasan küçülme ya. Çok güzel böyle. Kaçtım lan top. Ya of. Ben buraları süpürüyorum. Top gidiyor. Bizi bırakma. Ah buradaymış. Yunus nerede ya?
Buradayım. Saklandım.
Tövbe yarabbim nereye saklandı acaba?
Ama benim, benim çıkışta. Elim.
Dur ya seni almaya gideyim. Nerede? Kesinlikle bir yere saklandı.
Tövbe tövbe nereye gittim?
Ablanın C'si.
Evet.
Ya bağırma.
Ablanın C'si.
Dokuz dokuz.
Lan neredesin?
Osman Belli.
Nasıl birazcık bağırma. Nerede lan?
Biliyorum burada.
Yahu neredesin?
Biliyorum.
Hadi kar yağdı. Ateşleri edin. Dırınınının. Gördüm orada bak. Arkadaşlar orada. Zıplıyor. Zıplasın ne yapayım. Hadi ateşleri edin.
Dur oğlum.
Havaya ateş edin. Dırırırırı. Hasan havaya ateş edin. Ya uf Yunus. Ay havaya.
Abla ben yakaladım.
Ya uf Yunus ya bir bağırma. Geliyorum ya. Üf, illa seni alacağım değil mi? İyi, bugün kar günü, bize karışmayın.
Dokuz.
Dur alıyorum dur. Tövbe tövbe niye yapıyor?
Bacıslı. Bak bacıslı.
Yunus şimdi. O güzel halini niye siliyor? Yunus niye kabul etmiyor? Tövbe yarabbim. Ya uf Yunus keşke sen açmasaydın bunu ya. Yunus biraz. Gel bakayım. Dırırırırın. Bir, iki, üç.
Abla.
Arkadaşlar sadece size kazı karı göndermek istedik ama çok güzel. Acaba balkon olmuş mudur? Balkona koşun. Aa, uçmaya başladım. Sobaları açalım bu arada.
Sopaları.
Artık kış geldi arkadaşlar. Sobaları açmayı unutmayın. Bakayım. Yok hiçbir şey değil.
Lan oğlum biz düşüyorum lan.
Hadi arkadaşlar herkese görüşürüz. Abone olmayı tövbe yarabbim üstüne neyi koyuyorum çocuğun? Hasan, Hasan mı Yunus? Yunus ya tövbe tövbe. Hadi arkadaşlar bay bay. Abone olun, bildirimi açın. Ay abone olun, bay bay.
Hadi bay bay bay.